Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Pompacı Keriman teyzeniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilmem kaçıncı bölümündeki olduğumuz seriden, Osmanlı serisinden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve gördüğüm kadarıyla Venedik Manisa'yı almış. O Manisa neydi lan, Saruhanlar mıydı? Herhalde aynen aynen Saruhanlılar olması gerekiyordu. Venedik gitmiş Saruhanlar almış. Bu çok büyük bir tehlike. Ee, bu da çok büyük bir sıkıntı. Lan zaten az önce aynı şeyi söyledim. Neyse. Bakalım hayırlısıyla neler olacak. Arkadaşlar bu arada hala kanala abone değilseniz aşağıdan abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çok iyi olur bu da. En son neler yapıyorduk ha? Şimdi en son benim P C'de yer kalmamıştı. O yüzden videoyu yarıda ki yok yarıda kesmemiştim aslında. kırk elli dakika bir şeydi video. Öyle işte en son Aydın'ı tokatlıyorduk. Ardından Hamid'i tokatlıyorduk. İsyan çıkmıştı. Venedik'le bakalım nasıl uğraşacağız. Venedik'in e, ittifakları biraz sıkıntı. Ha bu arada arkadaşlar biliyorsunuz Origins D L C'si de çıktı. Cracklendi bu arada, haberiniz olsun. Gerçi buraya kadar videoyu kim izler Allah bilir ama ben yine de söyleyeyim. Hamit şimdi bize peace offer yapıyor. Ama kusura bakma Hamit'ciğim, hani ben olmuyor yani böyle, hani kusura bakma ben ben yapamam. Ben kabul edemem bunu. Yani kusura bakma. Yani İlhan'la bana geceleri sessiz olmamı istiyor ama insan utanıyor.
Joy bana geceleri sessiz olmam için insan utanıyor.
İnsan utanıyor <laughs> yani. İnsan utanıyor. Ah be lan şu Mürsel. Oğlum çok iyi ya. Mürsel'in mimleri çok iyi ya. Gerçi hala mimleri yapılmıyor. Ben bunu ya bu, bu konuşamıyorum yine ya. Bu olay nereden benim aklıma geldiyse. Olsun, bir şey olmaz ya. En azından kendimize özel, hani nasıl Tolunay abi beyaz futbol mu ne? Neydi lan programın ismi? Beyaz futbol mu ne işte? O hani programdan öyle şeyler yapıyor ya. Öyle koyuyor video aralarına. Bizim de böyle kendimize özel... Allah'ım yine konuşamıyorum ya. Bizim de böyle kendimize özel tarzımız olur ha. O değil de bir şey diyeceğim. Karaman askeri ne yapıyor Sicilya'da? Ya oğlum o değil de ya. Şu şu Avrupalı güçler Anadolu'ya iyice girmeye başlıyor ya. Ben Allah çıldırıyorum, öldürürüm lan ben. Aa, Ankara düştü. Ankara. Ankara ne lan? Şimdi bir şey diyeceğim. Bizim şey öyle, öyleyse öyle. Ee, hmm. O zaman dur şöyle yapalım. Bunun şeysi kaç? Ey doktor. Ha, feodalizm dışında zaten bunun bir de dört yılı varmış. Tamam tamam tamam. Ya o zaman o zaman o zaman alınır abi toprak. Hani yani sebep neden alınmasın ya? Annekslerik şeyi artık Ege'ye de bir e, sınırımız olur, Ege Denizi'ne. Gelen evente bak ya. La havle ve la kuvvete illa billahil azim. Ya ver şunu ver ya. Vallahi ver ya. Ayıp ya. Tamam şimdi şöyle yapacağız. Aydın anne istiyor. Aa, Trabzon Barış be, be, Beyaz Barış. Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Oğlum Candar. Ya kardeşim hani sen Sen artık hani çükümden aşağı Kasımpaşa ya. Hani gitmiş siktir git yani kardeşim hani. Hani bilmem anlatabiliyor muyum yani? Böyle olmuyor kardeşim hani. Git ya. Ya ben ne yapayım seni kardeşim hani sen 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 hiçsin ya. Hiç. Ya bu ne abi, herkes de İlhanlı'nın şeysi altına girdi ya. Şeysi altına girdi lan. Tövbe yarabbi, çok yanlış anlaşılır ha. Bu ne, Eflak giriyor ona buna. Ya ayıp kardeşim. beş altı altı mı? Oğlum Yazdit ne lan? Boricin yok muydu kardeşim? Moğol Hanedanı. Allah Allah. Ya bak Boricin. Bak. Borjigin. Lan Boricin ne ama? Borjigin. Borjigin. Bahadır Borjigin. Ya o değil abi ya. Doğu Roma'nın var ya. Hani Theodora, ikinci Theodora Pala. Ya öldüreceğim yemin ederim var ya. Gerizekalı vasıfsız it ya. Gitmiş hani İlhanlı'ya yamanıyor. Ayıp kardeşim hani. Öyle olmuyor yani. Sen böyle yapıyorsun böyle olmuyor kardeşim hani. Üzüyorsun beni. Ben konuşmayayım, susuyorum ben. Bir, bir espri yapacağız, bir şey yapacağız anasını satayım. Ona da gebeliyorum gebeliyorum <laughs> iki saat. Söyleyemiyorum. Tabii ki de bunu ver. Prestij, prestij dediğin nedir ki gülüm? Alt tarafı yani şey işte. Prestij ha. Ne, ne bekliyorsun yani kardeşim hani sen ne bekliyorsun? Açıklama mı bekliyorum? Tamam. Abi tamam. Hamit. Tokatladık. Aydın. Peh, zaten pert. Çünkü bu. Ama ver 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 ver. Tabii koalisyonda inşallah girmez. Ya o değil abi, on üç K'lık isyan ne ya? Ya zalımın oğlu ya. Ulan be. Kahpe Bizanslılar be. Kahpe, kahpe Bizans güzeli be. Ulan be lan oğlum soğuk bastı lan bir anda anasını satayım. Ne diyor? Moration Flux. Ne diyor? Oo güzel. Tabi abi. Tabi abi. Ha neymiş? Bir şey diyeceğim aga, o isyanda değil. Ha, neymiş? Ha, bir tane bir tane Kastil için ben bunu... Lan oyun mu dondu? İşte oyun çöktü sandım. Ya Rabbi şükür tamam çökmemiş. Ha ne? Ha, ha. Şimdi ben bunu kabul etmeyeyim mi diyorsun yani? Ha sırf senin sırf senin yani mabadan için ben bunu kabul etmeyeyim mi şimdi? Ha siktir lan orada. Siktir. Pede. Macar. Aslında Macar Macar kardeş sen sen gel bizle ittifak ol ya. Yani ileride ben sana çakarım falan ama hani sen sen çok dert etme kardeşim, hani ben onun onun için daha var ya bir var yani, sen sorgulama orasını burasını geç sen sen gel bana o yüzden ben ben niye İlhanlı'ya Spy Network atıyorum ya? Şimdi sıfır altmış o azmış. Ne diyor? Hey, üniversite yapayım Bolu'ya, üniversite. Kanka hani iyi hoş diyorsun, borç alırım, yozlaşma alırım, donup duruyor korkuyorum. Borç alırım, yozlaşma yaparım, sorun değil. Hani ama yani üniversite factory, coal plant, nükleer plant aynen, füzyon reaktörü aynen, naval, üniversite. altmış iki. Sen manyak mısın oğlum? Nesin lan sen böyle? Eva üniversite. Bolu'ya. Yani orta çağın ortasındayız. Elin Allah'ın orta çağısında sen bana üniversite. Allah yemin ederim pis olacak ya. Manisa. Manisa neresi lan? Manisa'yı Sünni yap diyor. Şehir Bolu, Kütahya, Denizli, Sula, Aydın, Karahisar, Hamit, Manisa. Ha Manisa. Ya oğlum Venedik'te mi savaşa gireceğim? Beni yorma ya. Ben daha genç bir devletim kardeşim. Ne diyor? Bulgar'ın on iki gemisi var. Senin daha fazla gemin olsun diyor. Tamam. Para yok ki oğlum. Para yok ya.
Bizim ekonomimizi artırmamız gerekiyor. E, haliyle bildiğiniz gibi arkadaşlar ben ben ekonomist bir insanım. <laughs> Dur bir şey diyeceğim, şurada bir save alalım da. Şuradan o video save hemen. Şurada hemen on K ile on üç K'sına dalalım. Ama alır mıyız? Almaz mıyız? Allah bilir. Eee... Allah'tan ümit kesilmez. Ben ben girişiyorum. Hadi bakalım. Ta, ye, tabii oğlum ya. Ya tabii kardeşim hani şimdi şimdi dur dur dur, dur lan çok fazla da arta, atarlanmayayım. Yani kaybettik gibi olduk ama kaybettik gibi olduk. Oysa biz kazanıyoruz. Ama kaybettik gibi olduk. Dık dık, anladın mı? Hani öyle. Şimdi arkadaşlar ben biliyorsunuz ben ekonomist olduğum için hani bir kere bunlar bir şeyden anlamıyor. Ben ekonomistim arkadaşlar. O yüzden hani ben bu ülkenin development'ını artırmalıyım. Çünkü ben ekonomistim. Biz arkadaşlar yol yapacağız. Köprü yapacağız. Tramvay yapacağız. O kadar. Yani olay bu. Şimdi bunu izleyen diyecek ki ha aman koyayım ekonomistsin tamam iki saattir aynı şeyi söylüyorsun. Adam haklı. Şimdi ben ne diyeyim yani bu adamı? Adam haklı yani. İki saattir aynı şeyi söylüyorum mal gibi. Yeter artık lan. Ekonomistsen ekonomistliğini bil kardeşim hani. Kendime söylüyorum bu arada, yanlış anlaşılmasın. <laughs> Kendime söylüyorum. O yüzden Ankara'ya development basıyoruz. İki saattir bir şey lan dur. İki saattir bir şey söylüyorum. Anasını satayım. Öyle uzatıyorum ki. Oha yani yuh yani ya. Çüş ya. Ayıp ya. Tamam daha development falan yok. Allah'ım daha development. Development. Ya sokarım işte, yok arkadaşlar ondan ha. Basmayacağım da. Teknoloji lazım kardeşim, Allah Allah. Sultan Süleyman bir ne lan? Lan yine konuşamıyorum, özürlü oldum konuş. Konuşma özürlüsü oldum. Greedy. National Tax Modify. Kardeşim neden ama? Oğlum sen Sultan Süleyman'sın, senin artı on veren National Tax olması gerekiyordu. Allah seni bildiği. Lan oha oğlum iki yüz seksen üç ben misyonere mi veriyorum lan? Lan oha. Ha tam orta bitiyormuş lan. Oğlum aylık dört duka kazanacağız. Oha. Oha. Aylık dört duka kazanacağız. Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? yüzde yüz gerçek. yüzde yüz gerçek arkadaşlar. Vay. Tüh bir buçuğa düştü. Kim nazar değdirdi lan? Hemen yorumlara yazsın kim nazar değdirdi diye kalp atacağım. Koskocaman Teke Beyliği, Venedik'i, Haçlıları, Valakya'yı, Doğu Roma'yı sallıyorum aman onları koy kenara. İşsiz Allah'ın geri zekalı yapay zekası benden korkup gitmiş ta Holy Roman Empire'daki Trent, Parma, ne? Treviso adındaki üç tane ülkeyi gitmiş elay almış. Seni ben kafana sokayım kardeşim. Hani hani onları anlıyorum, onlara büyükler güçlüler seni koruyabilir sanıyorsun ama çükümden aşağı Kasımpaşa. Ama hani kardeşim şimdi hani ta gidip buradaki de şeyleri almazsın ya. Ayıp ya. E yuh ya. Yüzsüz herif ya. Allah seni ne etsin ya. Ya Siz öyle yapıyorsanız ben de böyle yapacağım kardeşim hani. Macar'ı Macar'a lay alıyorum kardeşim hani beni beni ırgalamaz orası burası şurası. Ya pezevenk hala hala Ottoman Army Strange mi diyorsun ya, ayıp ya. Bunun niye sürekli ilişkisi benimle düşüyor? Pezevenk o kadar evlendik ya, sen beni niye sevmiyorsun? Paranı çektim diye mi? Ya alt üstü para kardeşim hani ya. Allah Allah. Abartma yani. Bunun da tek bir elayı var. O da Doğu Roma doğal olarak. Pezevenk bana uyarı atmıştı bir de, bu değil mi? Warning atmıştı bana geçen bölüm. Aa dünkü boka bak sen. Aa dünkü boka bak. Vay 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 vay. Şimdi White Ordu. Oğlum Kıbrıs'ı sen niye alıyorsun ya? Şüş çok güçlü oluyorlar. Yok emmoğlu eyvallah eyvallah. Janissary Infantry mi? Hasi, harbiden basabiliyor muyuz Janus? Hayda. Yeniçeri infantry'lerini basabiliyoruz mu şimdi? Abi işte bu tüm olayı değiştirir. Bir şey diyeceğim lan. Oğlum bunlar niye aynı güçteler ki? Ha bunun kendine özel böyle şeyleri vardı değil mi? Army Shock Damage. Ha aynen aynen aynen. Zaten aga ya Yeniçeriler çok elit birlikler hani. Real'de de öyleydi. Tabi sonradan bozdular. Ee, oyunda da böyle. Oyunda hatta en güçlü birliklerden birisi yani ben. <gasps> Ne oldu lan? Ha pezevenk Yeniçeri'yi gördün tabi hemen kabul ediyor, hemen kabul ediyorsun değil mi? Ha? İt oğlu it seni. Hadi gel bakayım pezevenk. Şimdi ben sana bir şey kasayım, favor kasayım. Ben niye bu kadar sesim mutlu lan? Ha beni rival ha çükümden aşağı Kasımpaşa kardeşim. Master lan. Siktir lan. Sikimsiniz lan. Sikimsiniz kardeşim ha. Hayırdır lan? Ben Yeniçeriler var lan. Sikimsiniz lan. Adam olun ha. Şşş. Beni daha çok seviyorsun değil mi Hort? Vay pezevenk. Öyle olsun kardeş. Öyle olsun. Bu ne oğlum ya? Adam tüm Avrupa'yı toplamış ya. Ha Trade Ligi'nden dolayı. Lan pezevenkler siz Trade League değil misiniz lan? Hayırdır oğlum ya? Trade League'siniz lan siz. Ne bu savaşa falan gelmeler? Hani gerekirse biz de böyle hani elay sıçarız kardeşim hani. Ne bu? Favor Ducat White Horde. Duyak ne? Ona yirmi dedi yirmi ne? yirmi What the fuck is going on? Ne ne ne? Oğlum yapay zeka <laughs> benden favor yoluyla öyle bir şey. Ne oluyor lan? Ha, fa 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 fa, fa konuşamıyorum bak Allah'ım. Sen kimsin lan benden para istiyorsun? Ben isterim lan senden para. Ben isterim, sen sen isteyemezsin. Hani <laughs> bu böyle, ben isterim sen isteyemezsin kardeşim hani. Ben isterim sen isteyemezsin. Adam ol. Aa ampul geldi. Aa <laughs> aklıma şey geldi. ANAP Partisi'nin iki bin dört mü iki bin iki yılında mı ne verdiği bir reklam mıydı? Herhalde propaganda mıydı neydi işte bir şeydi. Bir afişte veya ya bir şeyde işte. Şöyle yazıyordu. Bu ampul hayatınızı karartacak diye. Hatta görseli bulduysam eğer e, montajda koyarım şöyle size fıçı size doğru yaklaşarak geliyordur. Kral doğru söylemiş ya. Doğru söylemiş Allah. Memlük'te işbirliği yapmam yok mu? Var. Var. Ama ondan, ama ondan önce Macar'la e, Bir on favor yapmam gerekiyor çünkü Macar'ı savaşa çağırmam gerekiyor. Macar'ı savaşa çağırdıktan sonra Macar işte savaş yapacağız. Öyle o kadar. Ne bekliyorsun kardeşim hani sen de? Çıkmam mı bekliyorsun doğru düzgün? Allah Allah. Arkadaşlar o zaman ben burada bu videoyu sonlandırıyorum. Hayırlısıyla bakalım öbür video çok manyak şeyler olacak. Şimdiden söyleyeyim. Ne yapacağız biliyorsunuz mu? Bak bak. Karaman'ı, White Ordu, Macar'ı, tamam mı? Macar'ı bana güvenmiyor. Siktirsin gitsin o zaman. Ona, ona, ona ihtiyacım yok kardeşim, tamam mı? Arkadaşlar öbür videoda çok kıyamet kopacak böyle. Ortalığın içinden geçeceğiz. Bakın Bizans'la, Knight'la, Papa, Papa, Papalarla, Papa'yla, Lucca, Treviso, Parma, Trent. Buna lan İtalyan futbol takımları gibi isimler. Neyse Teke, Kıbrıs ve Ferrera. F, F, yok Ferrari anasını satayım. Ferrara. Ha Ferrara. Ferrara ile kapışacağız arkadaşlar. Kısacası yok, Ferrara ile kapışmayacakmışız. Kısacası arkadaşlar Cihan'a kafa tutacağız. Milletin içinden geçeceğiz. Var ya paramparçık yok edeceğiz herkesi. Ee, durum böyle. Allah'ın izniyle kazanacağız. Hani benim hani Venedik'in on üç K'sı var. Benim de on beş K'm var. Hani hayırdır. Doğu Roma'nın yirmi dört K'sı var. Tokatlarız kardeşim evelallah. Tokatlarız her türlü. Oha lan şey diyorum bak bak. Bak on beş K'yı Kütahya'ya getireceğim. Tamam mı? Opsikon buradan böyle hızlıca şu on iki K'yı komutansız tokatlarsam <gasps> efsane olur. Doğu Roma'nın bir kanadı kopmuş olur resmen var ya. Üf üf üf. Ardından onu tokatladıktan hemen sonra aşağıya inip şu on üç K'yı tokatlarım. Gerizekalı komutan bile koymamış. Aptal beni sınıra koymuş. Geri beni aptal kap. Ya ben buna bir şey demiyorum. Salak ya. Beyinsiz ya. Allah billah mal ya. Neyse tamam. Hani söyleyecek kelime bulamadım onu. Aa, lan oğlum hani crash yemeyeceksin değil mi? Hah tamam. Yarabbi şükür. Arkadaşlar hala kanala abone değilseniz lütfen ve lütfen aşağıdan abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü ben videolara bir sürü emek veriyorum. Ve siz arkadaşlar bu şekilde benim videolarıma emek, emeğimin karşılığını verebilirsiniz. Yarabbi şükür sonunda söyledim. Bu ne lan? Ha, Dalmaçya. Arkadaşlar o zaman Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.